Merhaba arkadaşlar, bu Kimyacı Kimya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle alkollerin adlandırılması hakkında güzel bir soru çözeceğiz. Hemen başlayalım. Yapı formülü verilen organik bileşikle ilgili birinci öncülümüzü okuyoruz. Doymuş bir hidrokarbondur demiş. Doymuş bir hidrokarbon. Hidrokarbon olma koşulumuz bizim neydi? Yalnızca karbon ve hidrojen atomlarını içermesi gerekiyordu. Bakıyorum bileşiğe. Burada bir oksijen atomu görüyorum. Oksijen atomu olduğuna göre karbon ve hidrojene ek olarak bir atomumuz daha var. O zaman bu ifademiz yanlış. 2'de IUPAC adı tersiyer pentil alkoldür demiş. Tersiyer pentil alkol ifadesi doğru arkadaşlar ama bu yaygın adlandırma. IUPAC adlandırmasını söylemiş bize. Biz kendimiz adlandıralım bunu. Bu ifademiz yanlış ama IUPAC adlandırmasını da öğrenmemiz gerekiyor. En uzun zinciri seçiyorum. 1, 2, 3 ve 4 dedim. 2'ye metil, aynı zamanda 2'ye hidroksit bağlanmış. Hemen adlandırıyoruz. 2 metil, 2 bütan, ol dedim. Neden ol dedim? Çünkü bu bir alkol. 3'e baktım. 3 pentanol ile yapı izomeridir demiş. Yapı izomeri dediği zaman sorularda nasıl bir yol ile izlememiz gerektiğini anlatayım size. Pentan demiş değil mi? Yani bizim 5 karbonumuz var. Ol demiş alkol. Buraya da bakıyorum 5 karbonum var mı? Burada 4 karbon var. Aynı zamanda bir tane de burada metilim var. Toplamda 5 karbon. Bu da bir alkol. O zaman bunlar yapı izomeridir diyebilirim. Ben size açık formülünü de çizmek istiyorum. Hemen yazalım. CH3, CH, CH2, CH2 ve CH3. 5 karbonlu zincirimi oluşturdum. Buraya da ikinci karbonuma da bir hidroksit bağladım. Bu da 2 pentanol bileşiği oldu. Yani yapı izomeri bunlar. Ama yapı izomerliğinde de şuna da kesinlikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu iki bileşik birbirinin aynısı mı? Sorularda bunu şaşırtmacı olsun diye soruyorlar arkadaşlar. 2 pentanol bu. Bu 2 metil 2 bütanol. O zaman bunlar birer yapı izomeridir. Fakat bunların IUPAC adlandırması aynı olsaydı bu demek olurdu ki yapı izomeri değiller. Yani bu bileşikler aynı bileşikler demek istemiş olurduk. Yani bu öncülümüz doğru. Bunlar yanlış. Yani cevap yalnız 3. Hepinize başarılar dilerim.